Bir cismin TK, TL, TM sıcaklığındaki ışıma şiddeti dalga boyu grafikleri şekildeki gibidir. Buna göre TK, TL, TM arasındaki ilişki nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bir cismin ışıma şiddeti ne kadar fazlaysa o kadar fazla enerjisi, o kadar fazla sıcaklığın olması gerekiyor. Yani sıcaklığı büyük olanın ışıma şiddeti de fazla olduğu için TK büyük, TL büyük, TM olması gerekir. Yani cevap A seçeneği doğrudur. Siyah cisim ışıması ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? 1. Mutlak sıfır yani 0 derece Kelvin sıcaklığının üzerindeki sıcaklığa sahip tüm cisimler sıcaklığından dolayı elektromanyetik dalga yayar. Evet, zaten sıcaklık kavramı neydi arkadaşlar? Maddeyi oluşturan her bir molekülün ortalama kinetik enerjisinin bir ölçüsü. Yani bu titreşimde arkadaşlar bir elektromanyetik dalga yaymış oluyor. Doğru. 2. Cisimlerin sıcaklıkları arttıkça yaydıkları toplam enerji miktarı da artar. Evet, sıcaklığı artan bir maddenin buradaki toplam enerji miktarı da artmış olur. Doğrudur. 3. Cisimlerin sıcaklıkları arttıkça yaydıkları ışınımın dalga boyu azalır. Enerji ile dalga boyu ters orantılı. E eşittir H çarpı nü, o da eşittir HC bölü lambdaydı. O zaman enerji ile frekans doğru orantılı, dalga boyu ters orantılı. Demek ki cisimlerin sıcaklığı artınca enerjileri artacak. Enerjileri artınca da arkadaşlar yaydıkları ışınımın dalga boyu azalmış olacak. O halde bu ifademiz doğrudur. Cevap E seçeneği olmalı. Işıkla ilgili olayların bir kısmı hem dalga hem de tanecik modeliyle açıklanabilirken bazı olaylar sadece dalga modeli, bazıları ise sadece tanecik modeliyle açıklanabilir. Aşağıdaki tabloda ışıkla ilgili bazı olayların ışığın hangi modeliyle açıklanabileceği işaretlenmiştir. Buna göre 1, 2, 3, 4, 5 nolu olaylardan hangilerini açıklayan model hatalı işaretlenmiştir. Fotoelektrik olayı ışığın yalnız yani sadece tanecik modeliyle, yine Compton saçılması sadece tanecik modeliyle açıklanan olaylardır arkadaşlar. Kırınım, girişim olayları da sadece dalga modelleriyle açıklanan olaylardır. Işığın renklerine ayrılması hem tanecik hem de dalga teorisine göre açıklanan olay. Ondan dolayı beşincisi arkadaşlar yanlış işaretlenmiş, hatalı işaretlenmiş. Cevap bundan dolayı E seçeneği olmalı. Metal bir yüzey tek renkte ışık yayan kaynak ile aydınlatılıyor. Buna göre metal yüzeye düşen ışığın yüzeyden elektron söküp sökmeyeceği niceliklerin hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar fotonun Metal yüzeyden elektron sökmesi olayına biz fotoelektrik olay diyoruz. Burada metalin cinsi ve gelen fotonun enerjisi burada önemlidir. Onun için metalin cinsi burada bağlanma enerjisini etkiler. Biz onu oradan sökebilmek için iyonlaşma enerjisi değerinde bir enerji vermemiz gerekiyor. Onun için metalin cinsine bağlıdır. İki, ışığın rengi. Haliyle ışığın rengi kırmızıdan mora doğru kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert, mor şeklinde renkleri sıraladığımızda kırmızıdan mora doğru enerji ve frekansı artar. Onun için metal yüzeye tek renkli bir ışık göndermişiz. Yüzeyden sökemiyorsa rengini değiştirerek sökmesini sağlayabiliriz. Çünkü enerjisini değiştirmiş oluyoruz. Yani mavi renkte gönderdiğimizde veya mor renkte gönderdiğimizde daha yüksek enerjide gönderdiğimiz için sökebilme ihtimali olabiliyor. Yani söküp sökmeyeceğini etkileyen bir nedendir, etkendir. 3. Kaynağın ışık şiddeti. Işık şiddeti ışığın sayısıdır arkadaşlar. Diyelim bir foton gönderdik, sökemiyor. Kırmızı renkli bir ışık. 10 tane göndersek de sökemez. 50 tane göndersek de sökemez. Onun için ışığın şiddeti burada söküp sökmeyeceğini belirleyen bir kavram değildir. Onun için cevap 1 ve 2 yani B seçeneği doğrudur. Bir metalin bağlanma enerjisi niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Arkadaşlar bir fotonu bir metale gönderdiğimizde ondan sökmesi için en az bağlanma enerji değerinde bir enerjiyle gelmesi gerekiyor. O bağlanma enerji de metalin cinsine bağlı. Başka herhangi bir değere bağlı değil. Sadece metalin cinsine bağlıdır. Metali aydınlatan ışığın dalga boyu veya metali aydınlatan ışığın şiddeti değişse dahi oradan sökeceğim elektron oradaki çekirdeğe belli bir enerjiyle bağlanmış. En az o enerji değerinde bir enerjiyle fotonun gelmesi gerekecek. O enerji de o metalin cinsine bağlı olarak değişecek. Onun için de sadece metalin cinsine bağlı, cevap A seçeneği olmalı. Metal bir yüzeye düşen ışığın yüzeyden söktüğü fotoelektronların kinetik enerjisi niceliklerinden hangilerinin tek başına artması sonucunda artar? Arkadaşlar Einstein enerji korunum ilkesine göre E foton eşittir E bağlanma artı E kinetik şeklinde. Yani bir metale bir foton gönderdiğimizde o foton bağlanma enerji değerinden büyük bir enerji değerinde gelirse ne yapar? Oradan elektronu söker. Fazlalık olan enerjiyi de o elektron kinetik enerji olarak saçılmada kullanır. Şimdi bizden istediği fotoelektronların yani fotonlar sayesinde sökülen elektronların kinetik enerjilerini artırmak istiyoruz. 1. Metalin bağlanma enerjisi hangisi? Tek başına artmasıyla artacak. Metalin bağlanma enerjisi artarsa arkadaşlar kinetik enerji azalır. Çünkü enerjisinin çoğunu bağlanmada kullanır. O zaman kinetiğe az kalmış olur. Olmaz.
Metali aydınlatan ışığın frekansı. Evet, metali aydınlatan ışığın frekansı bir fotonun enerjisi H çarpı nü veya HC bölü lambda ile bulunuyor. Frekansla enerji doğru orantılı, dalga boyuyla ters orantılı. O zaman metali aydınlatan ışığın frekansını artırdığımızda enerjisi artacak fotonun. Fotonun enerjisi artınca bağlanma enerjisi değişmediği için metalin cinsine bağlı çünkü oradaki elektronun kinetik enerjisi artmış olacak. Yani sökülen elektronun kinetik enerjisi artmış olacak. O zaman ne oldu? Artması sonucunda artma gerçekleşti mi? Evet. 3. Metali aydınlatan ışığın şiddeti. Arkadaşlar ışığın şiddeti ışığın sayısı demek. Bir foton bir elektron söküyor. Burada 100 tane de foton göndersen bu enerji bağıntısı bir foton için yazılmış bir bağıntı olduğundan dolayı n tane olunca n yazarsın başına. Onlar birbirlerini götürür. Yani ışığı aydınlatan, metali aydınlatan ışığın şiddetine bağlı olarak değişmez. Bu ışığın şiddetini artırdığımızda arkadaşlar sökülen fotoelektronların kinetik enerjisinde herhangi bir değişme olmaz. Onun için cevap yalnız 2, yani B seçeneği doğrudur. Tek renkte ışık ile aydınlatılan şekildeki fotosel devrede ampermetrenin gösterdiği değer I'dir. Buna göre I'nin artması için niceliklerin hangileri tek başına artabilir? Arkadaşlar fotosel lambamıza gördüğünüz gibi üreteç kullanılmamış. Yani buraya bir foton gönderdiğimizde foton elektron söküp diğer levhaya ulaşıp burada bir potansiyel farktan dolayı akım oluşmasını sağlıyor. Ve bu akım I'nin artmasını istiyoruz. O zaman kaynağın ışık şiddetini yani ışık sayısını arttığımızda daha fazla foton gelecek. Daha fazla foton daha fazla elektron söküp daha fazla elektronun devrede dolanması da akım şiddetini artıracak. Onun için 1 evet. 2. Katot yüzeyin alanı. Katot yüzeyin alanını artırdığımızda bakın burada ışığımız dışarı gidiyor. Demek ki katot yüzeyi artırsak ışık buradaki yüzeye düştüğü için yüzeyden elektron söküp diğer levhaya ulaşıp devrede akımın daha fazla olmasını sağlayabilir. Bu da gerçekleşebilir. Işığın dalga boyu. Arkadaşlar ışığın dalga boyunun artması enerjisinin azalması anlamına gelecek. Enerjisi azaldığında sökebilirken sökmemesini bile sağlar. Onun için burada ışığın dalga boyunu artırmak aslında negatif bir etkiye sebep olabilir. Yani pozitif bir etki değil de negatif bir etkiye sebep olabilir. Ondan dolayı da üçüncü ifademiz artmasını değil azalmasını sağlar. Cevap 1 ve 2 yani C seçeneği doğrudur. Tek renkte ışık ile aydınlatılan şekildeki fotosel devrede maksimum şiddette akım oluşmaktadır. Buna göre ampermetre okunan değerin artması için niceliklerinin hangileri tek başına artırılabilir? Arkadaşlar şekilde fotosel lambamıza bir üreteç bağlamışız. Üreteci Düz bağlamışız. Yani üreticinin eksi kutbu katot yüzeye bağlandığında burada pozitif bir etki yapıyor. Oluşan elektrik alandan dolayı burada elektron sökülmüşse sökülen 100 tane elektronun hepsi karşı levhaya ulaşamıyor normalde üretici olmasaydı. Elektrik alan sayesinde arkadaşlar dışarı kaçanlar da toparlandığı için karşı levhaya ulaşmış oluyor ve maksimum şiddette bir akım oluşmuş. O zaman arkadaşlar sökülen elektronların tamamının diğer levhaya yani anot levhaya ulaştığı durumdaki akıma biz maksimum akım diyoruz. Buna göre ampermetre okunan değerin artmasını istiyoruz. Hangisi tek başına yapılabilir? 1. Kaynağın ışık şiddetini artırmak. Tabi haliyle daha fazla miktarda ışık gönderdiğinde yani foton gönderdiğinde daha çok elektron söküp diğer levhaya zaten sökülenlerin hepsi ulaşıyormuş. Çünkü maksimum akım oluşmuş. Ondan dolayı da burada akımın şiddetinin artmasını sağlar. Doğrudur. Üreticinin gerilimi. Arkadaşlar üreteç zaten burada doyma geriliminde, yani sökülen elektronların tamamını diğer levhaya ulaştırıyor. Eğer ben bunun gerilimini artırırsam zaten sökülenlerin tamamını ulaştırdığı için artı gelen bir şey yok. Yani elektron, daha fazla bir elektron diğer tarafa ulaştıracak bir durum oluşmuyor. Hepsini ulaştırdığı için gerilimin artması burada akımı etkileyen bir faktör olmaz. Işığın frekansı. Işığın frekansı artınca enerjisi artmış oluyor arkadaşlar. Zaten burada 100 tane foton gelmişse daha büyük enerjide gelse 100 tane elektron söküp diğer levhaya 100 tane elektron ulaşmış olacak. Yani yüzlük bir akım oluşacak. Yani enerjiyi artırdığımızda da yine 100 tane geleceği için birim zamanda yine birim zamanda 100 tane elektron dolanıp akımı etkileyen bir faktör olmaz. Bu da akımı artırmaz. Cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğrudur. Tek renkli ışık ile aydınlatılan şekildeki fotosel devrede akım oluşmamaktadır. Demek ki arkadaşlar burada fotonlarımız elektron sökemiyor. Akım devrede oluşmamış. Üreticimiz de devrede düz bağlanmış şekilde görüldüğü gibi. Buna göre devrede akım oluşabilmesi için işlemlerin hangileri tek başına yapılabilir? 1. Işık akısını artırmak. Arkadaşlar ışık akısı artırma buraya düşen, yani bir yüzeye düşen toplam ışık tanecikleri sayısını artırmak demek. O halde burada arkadaşlar zaten fotonlarımız elektron sökememiş, yani eşik enerjisinin, bağlanma enerjisinin değerinde veya bunun üzerindeki bir değerde gelmemiş. Işık akısını, ışık sayısını artırsak, katot yüzeye düşen bunların sayısını artırsak dahi zaten enerjisi yetersiz olduğu için sökemediğinden dolayı ışık akısını artırmak herhangi bir değişime sebep olmaz. Yine sökemez, yine akım oluşmaz. 2. Işığın frekansını artırmak. Arkadaşlar ışığın frekansı E eşittir H çarpı N'den dolayı enerji ile frekans doğru orantılı. O zaman frekansını artırdığımızda enerjisini artırmış oluyoruz. Biraz önce fotonumuz elektron sökemezken şimdi elektron söküp devrede bir akım elde edilebilir. Yani bu gerçekleşebilir olabilir.
3. Üreticinin gerilimi artırmak. Arkadaşlar zaten fotonumuz elektron sökememiş. Üreticinin gerilimini artırsak ne yazar? Sökemediği için önce sökmesi lazım bunu. Gerilimi artırmak burada diğer tarafa ulaşan elektronların sayısını artırır. Yani aradan kaçanları toparlamaya çalışır. Ama zaten sökememişiz. Sökemediğimizden dolayı gerilimi artırmak burada devrede akım oluşmasını sağlamaz. Ondan dolayı da cevap yalnız 2, yani B seçeneği doğrudur. Boşlukta yayılmakta olan ve enerjisi E, dalga boyu lambda, hızı V olan foton durmakta olan serbest elektrona çarpıp şekildeki gibi saçılıyor. Çarpışma sonucunda fotonun enerjisi E üssü, dalga boyu lambda üssü, hızı V üssü oluyor. Buna göre yargıların hangileri doğrudur? Arkadaşlar foton durmakta olan bir elektrona çarptığında enerjisinin belli bir kısmını ona verir. Kendisi geriye kalan enerjiyle yoluna devam eder. Yani enerjisi azalır. Enerjisi azaldığı için E eşittir Hc bölü lambdadan dolayı enerjiyle dalga boyu ters orantılı. Yani dalga boyu artar. Hızında bir değişme olmaz. Çünkü foton ışık hızıyla hareket ettiğinden dolayı çarpma esnasında ışıkta herhangi bir enerjide, ışığın hızında herhangi bir değerde değişme gerçekleşmez. Yani ışık hızıyla yine yoluna devam eder. O zaman enerjisi azalır, dalga boyu artar. Hızda bir değişme olmaması gerekiyor. Yani eşit olması gerekiyordu. Burada büyüktür yazdığı için yanlış. O halde B seçeneği doğru cevap olmalı.